Evet arkadaşlar, merhaba. Şimdi sizi Türkiye'de birçok noktada olan ironik yerlerden bir tanesini getirdim. İşte tam burası, hemen gösteriyorum. Burası karayolu ve karayolunu böyle kocaman, güzel, pahalı bir tabela koymuşlar. Aslında bu tabela bize nasıl mesajlar veriyor? Diyor ki siz diyor toplum olarak, insan olarak normalde yapmanız gereken bir şey var. Çevrenizi kirletmemeniz gerekiyor ama siz bunu yapmıyorsunuz. Yapmadığınız için biz tabelayla sizi yönlendiriyoruz. Kendi aklınızı kullanamıyorsunuz. Çöplerinizi dışarıya, arabadan dışarıya atmayın diyoruz. Siz toplum olarak cahil insanlarsınız. Bunu düşünemeyebilirsiniz. Bu tabela sayesinde düşünün. Etrafınızı, çevrenizi kirletirken bu tabela aklınıza gelsin. Yani biz bir tabelaya kadar düştük. Yani bu tabelayı ben gördüğüm zaman insanlığımdan utanıyorum ya. Her defasında insanlığımdan utanıyorum. Normal şartlarda bu tabelayı görmeden insanların çevresini temiz tutması gerekiyor. Saygılar.